Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yazgı dizisinin setinden Yağmur Öztürk'ten yepyeni muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevilen oyuncularımızın çekimler sırasında paylaştıkları muhteşem kamera arkası görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.